Annem gelmeden hemen ballerinoyu arayayım. Gelsin bana bir bale öğretsin. Alo ballerina Cappuccino, ne yapıyorsun? İyi misin? Gelsene bana birazcık bale öğretsene.
Tamam geliyorum.
Tamam. Tamam tamam, bay bay. Yuhuu, geliyor.
Elif Sinem. Anneciğim kimle konuşuyorsun?
Niye kimseyle konuşmuyorum, kendi kendime sandalyede bir şeyler yapıyorum.
Elifciğim biraz önce koltuğun üzerinde biriyle konuşuyordun.
Yok, konuşmuyorum.
Sen benden bir şey saklıyorsun ama hadi bakalım çıkar kokusu birazdan. Neyse ben gidiyorum, yukarıda işim var. Sen resim yap tamam mı? Uslu uslu otur. Hadi bakalım.
Ne yapsam? İşte geldi, hemen gideyim. Oley, annem yukarıda. Ballerina Cappuccino.
Bak ben gelmeden dans etmeye başladım. Full enerji. Senin bale kıyafetin nerede?
Yok, gel içeri gidelim, sana balede öğrendiğim şeyleri göstereceğim.
İyi hadi gidelim yürü. Hadi göster bakalım numaranı. Arkama değil yanıma gel şaşkın. Geç bakalım şuraya. Ha, aynen. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun Elif? Öyle değil öyle değil. Ay şaşkın.
Bak şöyle.
Dur. Olmaz olmaz onlar. O Kuğu Gölü balesi. Seninle birlikte şu an benim yaptığım dansı yapacağız. Daha hareketli böyle. Hadi bakalım oyna bakalım. Elif Sinemcim dans zamanı.
Oh, bacı bacı bacısında.
Yalnız pijamalarla olmadı ya. Keşke sen de böyle bale kıyafet giyseydin. Tütülü bir elbisen yok mu senin?
Var ama Kayseri'de.
Ay tüh ya keşke getirseydin. Hadi dans zamanı.
Ballerina cappuccino, mimimi, espresso signora. Sessiz ol, annem gelecek birazdan.
Kız sessiz ol diyorsun, ismimi böyle upuzun söylüyorsun. Sen sessiz ol şaşkın. Yalnız annen gelmeden söyleyeyim, ben birazdan devasa bir boyuta ulaşacağım.
Neden?
Öyle işte. Annen kesin beni fark edecek. Neyse hadi biraz dans edelim annen gelene kadar. Sonra ben bir yolunu bulurum.
Bacı bacı, bacı senda.
Evet büyümeye başladım. Elif Sinem.
Aa!
Korkma korkma bir şey yapmayacağım ya. Gel gel korkma.
Git evden git. Senden korkuyorum. Git evden.
Ya korkma dur ya, üstüne basacak değilim gel.
Git evden. Evden git.
Eyvah.
Git evden.
Ya Elif gel buraya, dans edici.
Evden gitmeni istiyorum.
Tamam gideceğim tamam. Tamam gidiyorum Elif. Elif Sinem.
Efendim anne?
Anneciğim niye bağırıyorsun, ne oldu?
Bir şey yok anne. Resim çiziyordum, kafamdan öyle şeyler düşünüyorum.
Elif Sinem lütfen bana doğruyu söyler misin? Ne yapıyorsun sen?
Anne, ballerina cappuccino Mimimi'yi çağırmıştım.
Ne? Onu mu çağırdın?
Bale öğretmek.
Sonra dedi ki An annen gelmeden benim büyümem lazım dedi. O zaman daha çok görülür. Bir büyüdü, ben çok korktum, evden gönderdim.
Ya Elif Sinem ben sana gizli gizli çağırma demedim mi? Gelmeyecek hiçbiri eve. Neyle aradın? Bu telefonla mı aradın? Hemen telefonu alıyorum. Telefonu burada unutmuşum. Sen nasıl ulaştın balerinoya?
Görüntülü konuştum.
Tamam işte telefonla ulaşmışsın. Elifçim burada güzel güzel resim yapmak dururken bak burada çok güzel boya kalemi setim var.
Anne.
Kız etiketini niye koparmadın? Bak burada boyama setin var. Bunlarla oynasan. Ay balerinodan daha güzelmiş bu Elif, baksana şuna.
Hayır, ballerina cappuccino mi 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 espresso signora bundan daha kötü.
Ne diyorsun Elif? Bir an için İspanyolca konuşmayı öğrendin sandım upuzun.
Bak adı şöyle.
Neymiş adı? <laughs>
Ballerina cappuccino mi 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 mi. No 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 no. Espresso signora. Gönül Şarm'ın adı öyle dedi.
Ne diyorsun? İngilizce, İspanyolca bayağı bir karıştı.
Bır bır patapim.
O kim? Elif ne oluyor? Ne diyorsun?
Dun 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 za hu yo
Eyvah Elif takıldı. Elif iyi misin? Elif iyi misin? Bu birini çağırıyor. Kimi çağırıyorsun ya? Bir biri mi gelecek? Birini mi çağırıyorsun? Elif Sinemciğim lütfen hadi. Sen boyamanı yap, resmini yap.
bananiki gun
Ne yapacaksın söyle bakayım. O da ne? Burada dondurma kalemler mi var?
bananiki
Ay çok güzel görünüyor. Şu dondurma kalemlere bayıldım. Şunların içinde boya var mı?
bananaki böyle bir şey.
Elif ne diyorsun anlamıyorum.
Anne bak şimdi bu etiketi neden koparmadım biliyor musun? İlk başta bunlar var.
Ha.
İkincide böyle boyamalar var.
İçinden bunlar mı çıkıyor?
Evet, içinde bunlar var.
Çok güzelmiş. Yalnız şu dondurma olanlara bayıldım. Yaz günü çok güzel görünüyor.
Şimdi ağaç yapacağım. Ağacın adını Başak koyacağım.
Ağaç yapacaksın. Bak orada üç boyutlusu var, onu götür.
Hayır. Anne hayır öyle değil. Ağacın adına Başak koyacağım. Ve oraya yuvarlak parmak izlerimle kişiler yapacağım ve sınıf arkadaşlarımın adını yazıp karakterlerini
Ha, sen anısı olsun, hatırası olsun diye arkadaşların resim mi çizeceksin?
Başak Hoca'ya vereceğim.
Öyle mi? Harika o zaman. Hadi çizelim o zaman. Ağacı ben çizeyim. Sen de o zaman o ağacın meyveleri olan arkadaşlarını çiz, olur mu?
Evet.
Hadi bakalım.
Herkesi kendi rengine göre yapacağım.
Hadi bakalım. Bakalım Elif Sinem'in dört A ağacı nasıl olmuş? Oo, çok güzel olmuş. Şimdi dallarında rengarenk meyveler olacak. O meyveler siz mi olacaksınız Elif?
Evet, bütün arkadaşlarımın burada resmi var o yüzden.
Bunları birebir mi çizeceksin Elif?
Hayır.
Hadi bakalım Elif Sinem bir de rengarenk on, şunlarla tek tek kendilerini yapacakmış. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Anne bak bak yaptım.
Bakayım bu güzel ağaca. Aman Allah'ım bu ne? Elif bunlar ne çok tatlı meyveler olmuş bunlar. Sen hangisisin? Hadi bulalım Elif Sinem. <laughs> Elif. Pembe olan Elif Sinem'miş arkadaşlar. Şunlara bakın. Darina, Ömer, Timur, Simina, Ata, Arya, Tuğba. Sizin isminiz burada yazıyor mu arkadaşlar? Sizin isminiz var mı?
Hepsini okuyayım mı?
Elif'ciğim senden bir ricam var.
Hepsini okuyacağım.
Dev bir ağaç yapalım seninle birlikte ama devasa boyutta şöyle duvar kadar bir ağaç yapacağız, tamam mı?
Sonra böyle e, parmaklarımızı boyayacağız. Parmaklarımızla basacağız hepsine böyle bir sürü. Hepsinin üzerine de izleyicilerimizin adını yazacağız. Ama ilk önce izleyicilerimiz adını nereye yazacak?
Evet.
Yorumlara yazacak.
Arkadaşlar ilk önce burada adı olanlar söylesin. Hepsini okuyorum. Elif Sinem, Elif, Dayna, Ömer, Timur, Simirna, Lidya, Ziva, Talha, Meryem, Hira, Aras, Atan, Tuğba, Arya, Vagif, Atan, Eray, Mete, Aziz.
Oku bakalım.
Olanlar yoruma yazsın.
<laughs> Evet arkadaşlar, Elif Sinem bunu öğretmenine hediye edecekmiş, anısı kalsın diye.
Ağacın adı da Başak.
Bu ağacı beğenmedi, bu ağacı yaptırdı.
Ya anne ya.
Çok da güzel oldu bence. Evet Elif'ciğim, hadi bakalım herkes ismini yorumlara yazsın. Görüşürüz.